Motoryat nokta com.
Bodrum Marine Grup, Mercury, Mercruiser, Sea-Doo, Tohatsu, Evinrude marin motorları, Scorpion ve Technohull şişme botları gibi tanınmış pek çok markanın tek yetkili servis acentasıdır. Uzman ve deneyimli teknisyenlerimiz, mühendislerimiz ve satış ekibimiz Bodrum Yarımadası'nın her tarafında yaz kış hizmetinizdedir. Bodrum Marine Grup, hepsi bir çatı altındaki showroom, hangarlar ve bakım ünitesiyle Bodrum'un tüm marinalarına ve kasabalarına kolay ulaşım mesafesindedir. Bodrum Marine Grup.
Motoryat nokta com.